Selamlar. Brawl Stars'ın yeni bölümüne hoş geldin. Bana günaydın çünkü şu anda saat 7:50. Uyandığım gibi videoları çekiyorum. Yani bir süredir böyle. Ama sen videoyu 4.30'da izleyeceksin. Yani 4.30'da yayınlanmış olacak. Ne zaman izlersin bilmiyorum. Hoş geldin. Nasılsın? Umarım iyisindir. Umarım her şey yolundadır. Eğer önceki videoyu izlemediysen lütfen izle. Buraya koyacağım. Artık buraları takip ediyorum. Rastgele koymuyorum buraya. Buraya bakacağım. O videoyu izle. O videoda ne var? Twitter'da şu ana kadar bu bahsetmiş olduğum her içerik üreticisinin paylaşacak olduğu, çekilişini yapacak olduğu 8 tane kodların çekilişi var. Her bir içerik üreticisi 8 tane kod çekilişi yapıyor. Bahsetmiş olduğum videoda ben 5-6 dakikada toplam 40 tane çekilişe katıldım bir hesapla. O videoyu izleyin, 1600 hatta 2000 tane çekiliş hakkı yakalayabilirsiniz. İsterseniz 10, isterseniz 15.000 tane çekiliş hakkı yakalayabilirsiniz. Eğer uğraşırsanız, eğer gerçekten bu oyunu seviyorsanız ya da sevmeye geçin. Eğer gerçekten bu oyunda istemiş olduğunuz şeyleri satın almak istiyorsanız, kostümdür, işte ne bileyim taştır veya herhangi bir şey, altındır, yıldız gücüdür. Videoyu izleyin, ne demek istediğimi çok daha iyi anlayacaksınız. Haberi olmayan arkadaşlar için özellikle çekmek istedim. Şimdi bu videoda ne yapacağız? Bu videoda çok güzel bir şey yapacağız. Oyuna yaklaşık 3 ay önce falan gelmiş olan bir kostüm, 150 taşa gelmiş olan bir kostüm, şu anda 79 taşta indirime girmiş. 79 taş. Ya inanılmaz. Gelin hep beraber bakalım. <laughs> 79 değil mi? Vallahi da bedava ya. %50 indirim. Sultan Carl kostümü. Ve bunu aldığınızda oyuncu profili zaten bende var. Başka bir şey veriyorsa da artık bakacağız. Oyuncu profili de zaten şeyden çıkmıştı bana. Star hediyelerinden. Carl savaşçısı çok sevdiğim bir savaşçı. Zaten şuradan da görecek olduğunuz üzere pek çok kostümü bende var. Hatta domuzcu Carl da indirime girerse onu ve Goblin Carl'ı da alırsam zannedersem fulleniyor. Aa, Korsan Carl. O yok bende. O da girmez herhalde indirimde. Dükkanda satılıyor mu? Ona bir hızlıca bakayım. Dükkanda satılıyor mu Korsan Carl? Yok. Ha, o korsan şeyleriyle geliyor. Bir daha gelir mi? Gelir. Gelecektir de. Hani eski kostümlerin düzenlenmiş bir şekilde geri gelmesinden bahsetmiyorum. Korsan Carl normalde gelir diye düşünüyorum. Bakalım. Göreceğiz. Evet değerli arkadaşlar. Tıklayalım ve bu kostümümüzü de alalım. Çok fazla kostüme sahip oldum. Bu tarz videolar çekerek de böyle indirimleri kovalayarak da bayağı bir kostüme sahip oldum. Bir tane kostümü alacak olduğum fiyata iki tane kostüm alıyorum bu şekilde indirimleri takip ederek ve sizlere de söyleyerek. Tıkladık. Sultan Carl özel savaşçı modeli, özel efektler, özel animasyonlar ve özel kaplama. Bir daha tıkladık ve özel rozet. Hadi satın alma onayı gerçekleştirdim. Hadi bakalım. Karakterin böyle dönerek çıktığını görmek. Vay canına, eski günlerdeki gibi.
Güzel kostüm. İlk geldiğinde 150 taş vermek istememiştim açıkçası. Yalan yok. Emojisi çok güzel. Emojisi harika. Takalım Sultan Karl'ımızı. Nerede? Üf. En sevdiğim savaşçı. Burnu genelde profile göre şey yapıyorum. Ayarlıyorum. Komple kıpkırmızı. Ama burayı bir süreliğine Sultan Karlı yapalım. Bu şekilde de benim hesapta arkadaş ekli olan takipçilerimden aa Sultan Karlı abi şey yaptığına göre, en sevdiği savaşçı yaptığına göre demek ki bunu satın almış ve bununla alakalı video gelecek diye. Ona ufak bir spoiler. Evet, Sultan Karlı bu şekilde satın aldık. Buraya da koyduk. Ama ondan önce de ise dükkandaki teklifleri alalım abi bedava. Star hediyesi ücretsiz. Efsanevi Star hediyesi de verecek ama 1 milyar kill almamız gerekiyor oyuncular olarak. 59 mücevher geldi. Bir şey değil mi? Mükemmel abi. Vallahi mükemmel. 59 güç puanı hiç azımsanacak bir güç mücevher değil. 59 mücevher gerçekten çok güzel. Burada 99 taşa inmiş bir Falcı Piper var. 2 saat sonra bitecek. Bunu açıkçası almayı düşünmüyorum. Falcı Piper'dan kötü kostüm de değil ama yani bilmiyorum ya. 99 taşa düştü. Belki tekrar yine düşer. 79 taşa bile düşer ki Sultan Karl yeni gelmiş oyuna. 20 taşta 20 taştır abi. O yüzden onu bekletmeyi düşünüyorum. Gördüğünüz gibi burada star hediyeleri var. Bunları kazanmak için de şöyle hızlıca birkaç oyuna girelim sizlerle birlikte ve bu şekilde Sultan Karl'ı deneme fırsatı yakalamış olalım. 1000 kupada biraz bekler. O zamana kadar konuşalım. Dediğim gibi önceki video çok önemli. O videoyu izlediğinizde çekilişlere katılmanızı sizlere orada anlatıyorum. Daha da fazla çekilişe nasıl katılabilirsiniz onu da anlatıyorum. Yani videoyu izleyenlerin büyük bir çoğunluğu %90'ı oyuna para yatırmayan ya da yatırmakta güçlük çeken ya da çok fazla yatıramayan kişiler tarafından oluşuyor. O yüzden hiç üşenmeyin, uğraşın. Konuştuğum bir arkadaşım vardı. Bu tarz çekilişlere katılarak bana şey kostümünü vermişti. Karaperi Janet kostümünü vermişti. Ben de çekiliş yapmıştım. Berat Taşkın'a çıkmıştı. Sonrasında da Rodeo Hank şeyi vardı. Çekilişini kazanan başka bir arkadaş vardı. O da bana linki attı. Ben de onunla gittim şey yaptım. Ona yine çekiliş yaptım. O da gayet güzel oldu. Bu şekilde de ben... Aa, İrem geldi. <laughs> İrem nasıl denk geldi? Bu şekilde de ben sizlere direkt çekilişi nasıl kazanabilirsiniz diye taktik veriyorum derken golü çok güzel attı. Çekilişleri nasıl kazanabilirsiniz? Bu kodları nasıl kendiniz alabilirsiniz diye söylüyorum. O yüzden bu önemli arkadaşlar. Şöyle gidersem çok güzel.
Son anda attım ya. Son anda gitti. Bunlara lütfen dikkat edin. Yine çekilişi kazanıp bana gönderecek olan arkadaşlar olabilir ama ben yine sizlere nasıl olduğunu anlatayım. Siz de kendiniz şey yapın. Direkt kendinize çıkması harika bir şey ya. <laughs> Yoksa ben mesela kodları kazanırsam ben de mesela çok çekilişe katılacağım. O videoyu boşuna çekmedim. Ben şimdi hafta içi çalışıyorum. Hafta sonu gideceğim abi. O çekilişlere var ya manyak gibi katılacağım. Sonra bana çıkarsa da ben de kendi kanalımda bunların çekilişini yapacağım. Oo, kötü vurdu. Aynen, çekilişini yapıp kendi takipçilerime bu kodlardan çekiliş yapacağım. Güzel olacak. Oha, niye burada doğdum ben? Ay biraz öksürük tuttu. Güzel. Orada fena almadık Mortis'i ama. Hayır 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 hayır. Helal. Aa, kötü oldu. Ya böyle de veletler var. Görüyorlar, dislike atıyorlar. Neyine dislike atıyorsun? Nasıl bir veletsin? Ortada bir şey yok. Şey oynuyorsun. Oynadığın şey zaten <laughs> Map Maker. Bunu oynuyorsun. Bunu neyine dislike atıyorsun? Velet. Mesela bu tarz çocuklar da var. Böyle bunlar da çekilişe katılacaktır. Bunlar ölücü insanlardan. <laughs> Ya da uğraşmaz mı diyorsunuz? O başka bir şey. Herkes bunu yapamaz mı diyorsunuz? Vallahi ben bayağı kod kazanacağım, söyleyeyim. Kazandıklarımı da yayında teker teker vereceğim. Abi diyeceksin niye 500 like istiyorsun bir tane kod çekilişi için? Yani o sizlere mesela eğer kazandığım kodlardan çekiliş yaparsam ki yapacağım. Kazanırsam ki demiyorum, kazanacağım büyük ihtimal. Kazandığım kodlardan çekiliş yaparken de bana bile altın kod çıkma ihtimali olan kodları sizlerle paylaşacağım. Hani ben bile çekilişleri kazanmış olacağım. Mutlaka kazanacağım. Yeni hesap açma hiç önemli değil. O çekilişe katılmış olduğun hesaba çıkarsa eğer şey ne söyleyeyim size, çekiliş arkadaş direkt senin mailini şeyine, Twitter hesabına gönderiyor şeyi, kodu. Hiç bakmıyor sen yenisin, eskisin. Direkt kodu gönderiyor. O yüzden bu önemli arkadaşlar. Bu cidden önemli. Felaket ustası.
Kaçamazsın. Dertten kederden kurtulama. Oha! Ya orada yatılır mı ya? Nasıl bir manyaksın sen? Shelly ölmüş ama. Shelly ölür mü? Oğlum, armut mu topluyorsunuz abi? Adam adı Shelly Exe Mortis almış. Eşek herif. Sağdan gelecek ki Mortis. Şuradan, yukarıdan mı çıktı? Ya Mortis ne kadar kötüsün ya. Yani Mortis'ten başka karakter oynamayı sevmeyen bir sürü insan var. O yüzden zaten Serseri Mortis çok sattı. Evet, isterseniz videoyu burada bitirelim. Karakteri güzel. Ay atıyor. Süper de gayet hoş. Havada lobide uçarak durması benim çok hoşuma gidiyor savaşçıların. O yüzden umarım siz de bu kostümü alırsınız. Almayan arkadaşlar varsa 79 taş çok güzel bir indirim Sultan Kart için. Alan herkese de şimdiden hayırlı olsun. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.
I never meant to fall. All I wanted was a touch of artificial love. We just make it up, 'cause reality will never be good.